Bu düşmanın önünde beli eğilmeyen Türk'ün istiklal sevdası. Hani ölecekti hasta adam, hani eşsiz naralar atacaktı bu Hamilton denen komutan. Hani başka milletin ayak izleri gezecekti bu topraklarda. Başka bir milletin bayrağının gölgesi düşecekti toprağıma. Olmadı, yıkılmadı hasta adam, dimdik ayakta. O nazlı nazlı yüzen Ocean şimdi sular altında. Bir destan yazıldı Çanakkale'min topraklarında. Bir şarapnel parçası gibi sıçradı yüreklere evlat acısı. Ağıtlar ninni oldu yetim kalan çocuklara. Topraklar kefen oldu körpe ecdadıma. Siz 17'lik, 18'lik subaylarımdan birer körpe. Toprak mı kefen olacaktı size? 15'liler mi yakacaktı içten içe ağıtınızı? Peygamber mi kılacaktı namazınızı? Boynunuz büküktü vatan aşkının önünde. Ayaklarda bezden papuçlar, göklerde güvercin gibi dolaşan toplar, silahlar. Kıyamet yaklaşıyor adım adım, dünya duruyor. Ahirete bir koşuş var burada. İsrafil surunu üfledi usulca. Göğün yüzüne sürtünür topraklar, başlar eğilir Rabbin önünde, şehadetler, tekbirler dolanır dilden dile.